Hatice Akça otuz sekiz yaşında, şeker rahatsızlığı yaşıyordu. Tıbbi destek almasına rağmen sonuç alamayan Hatice Hanım bitkilerle sağlığına kavuştu.
Ben on senedir şeker hastasıyım. Vücutta yanma, idrara çıkma, boğaz kuruluğu, ateşlenme ve de benim sinirlerim tahrip ediyordu şeker. Önceden ilaç kullanıyordum. Sonra şekerim hiç düşmediği için insülin kullanmaya başladım. Ya vücudumda rahatlama oldu yani. Her şeye daha çok adapte olabiliyorum. Önceden çok sinirleniyordum. Çocuklarla çok ilgilenemiyordum. Şu anda çok iyiyim. Ayaklarımda yanmalar, halsizliğim, vücudumda yanmalar geçti. Bütün şikayetlerim geçti. Bir akrabamız var, onun teşvikiyle aldım ben. Onun da kızı diyabet, tip bir diyabet, insülinle başladı. O kızın da çok faydasını gördüğü için bana da tavsiye etti. Onun sayesinde aldım. Bütün hastaların kullanmasını isterim. Ama yani düzenli kullanırsan daha çok faydasını görüyorsun. Hocamdan Allah razı olsun.